Hocam biz özellikle biliyoruz ki siz saç ekiminde bayağı bir profesyonel bir seviyedesiniz. Sizce saç dökülme nedenleri nelerdir? Hocam medikal estetik aşkı öldürüyor mu?
Saçta hocam mesela hani erkeklerde saç ekiliyor çünkü kellik oluyor ama kadınlar için de mesela çok az saçım var benim. Ben daha gür istiyorum. Bunun için de bir şey yapılıyor mu?
Başta biraz korkuluyor. Acaba zor bir işlem mi? Çünkü ortalama 6-8 saat süren bir işlem.
Evet. Uzun süre.
O kadar zor bir süreç değil aslında.
İşte Adriana Lima fotoğrafını alıp ay beni bunun gibi yapın diyenler.
Oo, çok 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 oluyor,
Oluyor mu hocam sizde
Ama
oluyor,
de?
senden o çıkmıyor, çıkmaz senden o.
oluyor, evet.
Öyle bir şey değil.
Hocam medikal estetikteki son gelişme sizce ne? Kombine tedavileri ben çok fazla görüyorum medikal estetikte. Siz mesela en çok şu alanı ben daha çok uyguluyorum hastalarıma. Mesela kırışık tedavisinde, anti-aging tedavilerinde ne uyguluyorsunuz hastalarınıza?
Evet.
Yaşamın Sesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Mehmet Faruk Yavuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Tekrar hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler. <laughs> Evet, tekrar
<laughs>
Evet, sizi ağırlamak çok keyifli.
teşekkürler, sağ olun.
Biz hep iade ziyaret yapıyoruz. Hocam geliyor, ben gidiyorum. O geliyor, ben gideceğim bundan sonrakine.
Evet. <laughs> Önce ben geldim, sonra kendisi geldi.
Evet.
Süper.
Botoks yaptırdık. Bak.
Evet, botoks, ilk botoksunu yaptırdı.
Evet.
Wow.
Yaptık.
<laughs>
Hatta kontrole ihtiyaç da duymadı. Normalde biz yaptığımız zaman hastamızı bir 10-14 günlük zaman zarfında çağırıyoruz, kontrole çağırıyoruz. Amacımız şeydi aslında, hem kırışıklık olmasın hem hareket olsun ve donmuş gibi olmasın. Hatta kontrolünü de öyle bir hafif dışarıda yaptık.
Evet. Hem donmadı hem kırışık değil.
Dikkat etsen şöyle bir kaşı yukarı kaldıralım. Kızalım. Gülelim. Dikkat etsek hareket var ama kırışıklık yok. Öbür türlü donmuş mermer gibi.
Evet.
Tabii öyle isteyen kişiler de oluyor ama bence en doğalı bu. Bir de ekran önünde olan biri için o mimiklerin devam ediyor olması doğallık katıyor. O yüzden bu iyi sevindim.
Elinize sağlık hocam. Çok güzel oldu.
<laughs> Bunu duyduğuma sevindim.
<laughs>
Hocam şimdi biz özellikle biliyoruz ki siz saç ekiminde bayağı bir profesyonel bir seviyedesiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sizce saç dökülme nedenleri nelerdir? Bize biraz bunlardan bahsederseniz çok seviniriz.
Evet. Saç dökülmesinin birçok sebebi var ama son 10 yıldır daha da arttı. Çünkü hem sosyal yaşantıdaki farklılıklar, hem beslenme, hem stres durumunda çok ciddi artış oldu ve bunlar saç dökülmesini daha da arttırdı. Tabii ki en başta gelen neden genetik nedenler. Bunun önüne geçen birinciliği kaptıran bir durum değil. Genetik birinci sırada. Sonrasında çağın hastalığı, hep bunu belirttiğim stres ve sonrasında da hormonal bozukluklar, beslenme bozuklukları gibi durumlar takip ediyor bunu. Tabii ki cilt hastalıkları, bazı genel hastalıklar da saça yansıtabiliyor bu dökülmeyi. Bu durumda sebebi bulup ona yönelik hareket etmek çok önemli. Tedavilerin faydalılığını bu belirliyor çünkü.
Biz genellikle saç ekiminde erkek hastaları daha fazla görüyoruz değil mi?
Evet.
Sokağa çıktığımız zaman kellik, evet, erkeklere daha fazla
Kellik onlarda çok oluyor çünkü.
Tabii erkeklerde oran daha yüksek.
oluyor.
Neredeyse %70-75 oranda erkeklerde daha fazla. Kadınlarda %20-25-30 civarında.
Hı.
Erkekle kadın karşılaştırması en son yapılan çalışmalarda bu. Dolayısıyla erkeklerde daha çok görmeniz çok normal.
Bu da ekim sektörünün daha hızlı ilerlemesini sağladı. Çünkü saçlı olmakla saçsız olmak arasında ciddi bir farklılık oluşuyor.
Çok büyük fark.
Çok.
Yani sizi daha yaşlı gösteriyor saçsızlık. Bundan dolayı bayağı tercih ediliyor. Türkiye'de buna bayağı popüler.
Hocam zaten erkeğin makyajı denilen şey ne var? Bir saçınız var, bir sakalınız var, bir kemeriniz var, bir ayakkabınız var.
Sakalı var. <chuckles>
Saatiniz var, bilmem.
Başka da bir şeyimiz yok yani.
Araba anahtarınız var.
Ha, araba anahtarı da çok önemli hocam.
<laughs> Kesin.
Tavlama konusunda araba anahtarı.
Hem masaya koyarlar ya araba anahtarı,
Araba anahtarı, telefon.
Telefonu falan.
telefon falan. Net böyle.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen.
Ama saç çok önemli.
Çok çok.
Saç çok önemli.
Hatta böyle öncesi sonrası var ya hocam, ya işlemden önceki hali, işlemden sonraki hali neredeyse 15 yaş değişmişler yani.
Evet, hatta bazen görüyoruz fotoğraflar öncesi sonrası, önceki hali şimdiki halinin sanki abisi, sanki amcası, babasıymış gibi oluyor.
Evet.
Ciddi şekilde farklılık oluşuyor. Bir kişi bunu en yakın nerede görüyor? Arkadaşına göre ve çalışma arkadaşına görüyor. Ya farkı görünce abi saniye diyor aslında benim de yaptırmam gerekiyor. Başta biraz korkuluyor. Acaba zor bir işlem mi? Çünkü ortalama 6-8 saat süren bir işlem.
Evet. Uzun sürüyor.
Korkutuyor ama o kadar zor bir süreç değil aslında. Çünkü anestezi yapılarak yapılan bir işlem, artık her geçen gün teknikler ilerliyor, yaklaşımlar daha farklı oluyor, kullanılan ilaçlar daha konforlu olduğu için o süreç de çok rahat geçiyor. Ve sonuçta
Bir de bir kere değil mi hocam? Yani bir kere yapıyorsun ve artık saçların çıkıyor yani.
evet, çünkü ekilen saçlar iyi bir ekim yapıldıktan sonra, tuttuktan sonra ömür boyu sizinle devam ediyor. Tabii ki bir defa ama eğer kişinin açıklığı çok fazla değilse, bir ekimde o alanı dolduruyorsa bir defa yeterli ama bazılarında alan çok açık olduğu için ve donör bölgesi de yeterliyse o zaman ikinci, üçüncü ekimde yapma durumu olabiliyor tabii ki.
Evet.
Olabiliyor.
Şeyler var ya böyle hani kazıyıp tamamını yapıştırmalar falan var. Benim bir arkadaşım öyleydi. Şimdi saç ektirdi. İnanılmaz rahat. Ben neden yapmamışım diyor.
Tabii yani bir kişide eğer şu iki kulak arasındaki arka bölgede sermaye dediğimiz, ben sermaye diyorum aslında, o donör alan varsa en rahatı, en kullanışlı olanı o.
<chuckles>
Tabii ki orada saç yoksa ve kişi de saç ektiremeyecek durumdaysa tıbbi olarak farklı seçeneklere gidebilir, alternatif kozmetik uygulamalara.
Hı hı.
Ama tabii ki hiçbiri doğal saç kadar rahat değildir.
Hocam bir şey merak ediyorum. Mesela insan tabii ki özellikle dıştan bakıldığı zaman karşılıklı iletişim anlamında çok önemli oluyor dış görünüş.
Evet.
Böyle hiç başınıza geldi mi? Takip ettiğiniz hastalardan mesela saç ekimi sonrasında eşini boşayan, işte yok işte yeni bir daha güzel bir eş buldum, işte bu eşimi bırakayım falan diyen.
Şimdi onu diyecek. Daha güzel bir eş bulmuş. <laughs>
Mesela benim başıma şöyle bir şey geldi. Bu bizim çene ameliyatlarımız falan oluyor. Bu alt çenesi önde, üst çenesi geride vesaire çok belirgin bir görüntüde değişiklik oluyor. Dramatik değişiklik oluyor ameliyat sonrasında. Ben şöyle bir şey yaşadım mesela. 3 tane bayan hastam da nişanlıları başında 3 gün beklemesine rağmen onların hepsinden ayrıldılar. Kısa bir süre sonra.
Şey oldu yani.
Sizin başınıza böyle garip bir hikaye geldi mi?
Artık ben çok güzelim, sana layık değilim.
Oldu mu?
Oluyor. Hem de çok çok oluyor, evet.
Oluyor mu?
Ya şöylesi de oluyor mesela, ayrıldılar, ilişki bitti veya boşandılar.
Erkekler bırakıyor o zaman.
Ondan sonra da gelip kendini bir yenileme, bir tazeleme durumlarına giriyor.
Geri dönüyor.
Bir ara bana bir hasta gelmiş yıllar önce. Dolgu botoks için, işte saç ekimi için farklı hastalar. O bakım için gelen bir hastamız şunu yapalım, bunu yapalım. Tamam dedim, hani kademeli kademeli şunu yapalım bir görelim, bunu yapalım görelim. Yok dedi, ben mahkemem var dedi. Eşimin neler kaybettiğini <laughs> göstermeyecek,
Oo.
Oo.
göstereyim dedi.
<laughs>
<laughs> Ya bu da değişik bir yaklaşım tabii. Bu tür durumlar olabiliyor.
Ama bir de çok düşünsene, saçı yaptın, dişi yaptın, botokstu, dudaktı, bambaşka bir insan geliyor karşında.
Evet. Evet, evet,
Evet, evet.
Ve maalesef sözün meclisten içeri ya da dışarı bilmiyorum şu an ama erkekler acımasız.
kesinlikle.
Çünkü genelde kadınlar güzelliği için, erkekler variyeti için bir arada oldukları için kadın biraz işte doğum yapsın, kilo alsın, biraz çirkinleşsin hemen beğenmemeye, dışarıdaki güzellikleri görmeye başlıyorlar. O yüzden kadın da son tekmeyi mahkemede <laughs> vurayım demiş, yani güzelliğimle.
Evet. Yani evet, bu kadınlarda da erkeklerde de oluyor ama maalesef evet erkeklerde bunu yapma oranı çok daha yüksek.
O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Sizin alanınız
Çünkü kadın alıştı mı kolay kolay bırakmaz.
Evet.
Erkek biraz daha gözü daha dışarıda maalesef. Yani.
biraz herhalde şey oluyor. Sizin alanınıza baktığımızda erkekler daha çok saç ekimi için böyle bir sonrasında geliyorlar. Demek ki kadınlar da botoks, dolgu, yüzde büyük
Evet.
Evet.
değişimler için geliyorlar.
Aynen öyle, çok doğru bir tespit. Erkekler saç için gelir bunu yaptırdıktan sonra daha sonra yüzüne, kadınlarsa direkt yüzü için geliyor.
Peki hocam yanlarındaki eşlerinden daha güzel eşler mi geliyor yanlarına sonradan? Onları da botoks dolgu için getiriyorlar mı sizin yanınıza?
Yani getirenler oluyor tabii ama şöyle
Hocam sizin tespitinizi açık açık söyleyin.
Hem karısını hem sevgilisini getiren var mı hocam?
Şimdi açık açık söyleyin.
<laughs>
Ama benim başıma öyle bir şey geldi.
Yok artık.
Şöyle bir şey geldi. Arkadaşımın başına, diş hekimi bir arkadaşım. İlk önce eşini diş tedavisine getirdi. Belli bir süre sonra eşiyle arası bozulmaya başlayınca sevgilisini diş tedavisine getirdi.
Yatırımı ona yapalım böyle.
Sürekli evet yatırımlar farklı kişilere doğru gitmeye başladı.
Vay be.
Değişik tercihler var tabii ki hocam.
bana denk gelmedi böyle. Yani her ikisini beraber idare eden diyeyim artık, doğru mu tabir mi bilmiyorum.
Ama kliniğe
<laughs>
Hiç denk gelmedi.
geldiği zaman hocam şey diyor, söylemeyin, söylemeyin falan diyor.
Çok da tasvip ettiğim bir şey değil tabii ki.
Ay.
Diğerinin geldiğini söylemeyin falan diyorlar.
Ha şöyle de bir durum var. Hiç bana açık açık söylemiyor hastalar bunu, hani hem eşim var hem sevgilim var falan diye ama öyle bir durum da olsa onu hasta mahremiyeti diye bir şey var. Benim yaptığım işlemlerde bazen aynı evden kardeşler geliyor. Birbirlerinden haberleri yok. Sonra öyle hani bir sohbet arasında bir konu açılıyor. Faruk'a gittim. O da, ben de gittim. Hadi ya dedi, hiç söylemedi, hiç söylemedi. Ya dedi ki niye söylemiyorsun, bu gizli bir şey değil. Hayır dedim. Siz bu hasta mahremiyeti, yani bazen karı koca, hani normal sorunlu olmayan, düzgün ilişkisi olanlar bile eşi geliyor, eşim geldi mi buraya, kendisine sor diyorum. Çünkü o da hasta mahremiyeti. <laughs> Ona da dikkat ediyoruz tabii ki.
<chuckles>
Hocam medikal estetik aşkı öldürüyor mu kısmında düşünmemiz lazım o zaman. Bence öldürmüyor.
Bence öldürmüyor, tam aksine muhabbeti artırıyor. Çünkü insanlar ilk tanıştıkları zaman bir heyecan var, birbirlerini severler ederler.
Kesinlikle öyle.
Arada bir tazelemek lazım. Bunu işte duyguyla, gezerek, bazı sosyal aktivitelerle artı bazı işte ufak tefek küçük dokunuşlar orada devreye giriyor. Palyaço olmayın ama küçük dokunuşlar yaparak şöyle bir o cazibenizi, o yakışıklılığınızı bir şekilde hissettireceksiniz.
Tabii.
O zaman da sizin gibi hünerli eller gerekiyor.
Denge.
Değil mi?
Sanmıyorum. Yani ufak tefek güzel de oluyor, bir heyecan katıyor. İnsan kendini iyi hissediyor. Aynaya baktığım zaman bir kadın için de olmayabilir, bir erkek için de olmayabilir. Siz kendinizi iyi gördüğünüz zaman gerçekten güne daha
Tabii.
Tabii.
enerjik uyanıyorsunuz.
Kendi mutlu değilsen etrafını nasıl mutlu edebilirsin ki?
Edemezsin.
Önce kendi mutluluğun.
Kesinlikle edemezsin. O yüzden böyle pozitif olacağız, kendimizi seveceğiz, sonra başkalarını seveceğiz. Çünkü kendini sevmeyen başkasını sevemez, sevdiremez de.
Evet.
Hocam böyle yaptığınız işlemlerde böyle şey olduğunuz var mı örnek hastanız? Nasıl değişti? Ya bu kadar güzel olabilir miydi? İhtimal miydi?
Yani oluyor gerçekten.
Çok şaşıranlar oluyor mu?
Çünkü bazılarına bakıyorsunuz aslında güzel ama ufak tefek şeylere dokunduğunuz zaman normalde diyelim ki çenesi küçük veya işte dudağında şey var, yüz kompozisyonuna baktığınız zaman geride olduğu zaman sanki gergin, her şeyden mutsuz olan bir tip gibi.
Hı hı.
Onu yaptığınız zaman ufak bir dokunuş, bakıyorsunuz bir yüzünde bir farklılık oluşmuş. O farklılık onu mutlu ediyor. Mutlu edince hafif bir tebessüm karşıya da yansıyor.
Evet.
Evet.
Yani o yüzden bayağı fark olan hastamız var.
Yurt dışından çok gelen var değil mi hocam?
Yurt dışından gelen çok oluyor.
Zaten AVM'ler dikkat etti mi?
Evet.
Evet.
Sürekli böyle bantlı, herkes saç ektirmiş.
Evet.
Özellikle saç ekiminde zaten Türkiye şu an dünyada bir numara.
Turizm bizimki. Evet.
Hı hı.
İstanbul zaten şehir olarak da bir numara. Çok geliyorlar. Hem İstanbul güzel, hem ülkemiz güzel, hem de Türkiye'de çok işlem yapıldığı için pratik olarak Türkiye şu an dünyada bir numara gerçekten. Bu da daha çok hastanın gelmesini sağlıyor.
Fiyat da onlar için uygun oluyor tabii bize göre.
Evet.
Evet, fiyat da işte biraz paramızın değerinden dolayı aynen öyle.
Dolarla beraber. <chuckles> Evet, inanılmaz.
<coughs>
Peki hocam, medikal estetik kısmında şöyle bir şey var.
Buyurun.
Genellikle bir işlemi yapıyorsunuz ve anında sonuç aldığınız durumlar oluyor. Örneğin dolgu gibi işlemlerde.
Evet.
Yani bunlarda hastaların tercih kısmı çok dramatik bir problemi yoksa hastanın, çok büyük bir problemi yoksa dolguyla gördükleri zaman hastalar tabii ki bir andaki değişim mutlu oluyorlardır diye düşünüyorum. Sizce hani böyle cerrahi yönlendirdiğiniz vakalarınız oluyor mu hiç? Yani senin için mutlaka cerrahi şart dediğiniz vakanız oluyor mu? Ne gibi durumlarda cerrahiye yönlendirmek gerekir hastaları?
Kesinlikle, kesinlikle oluyor. Çünkü hasta geliyor mesela bizden öyle bir beklenti içerisine giriyor ki onun ne dolgu, ne botoks, ne hiçbir medikal işlem yapamaz. O zaman diyoruz ki hastamıza sizin istediğiniz, ve hastaya ilk önce şunu sor, beklentin ne?
Hı hı.
Çünkü yaşı büyük olmasına rağmen veya cildi çok kötü şekilde sarkmış olmasına rağmen radikal işlem yapmayan veya korkan veya sağlığı buna müsaade etmeyen çok insan oluyor.
Hı hı.
Diyoruz ki beklentin ne? Şu diyor. Evet, bu beklentin ne? Şu işlem yapar ama beklentin şunun üstündeyse işte bunu ameliyat yapar veya ip askılama yapar veya şu bu yapar diyoruz. Beklentisine uygun şekilde yönlendiriyoruz. Bunlarla vakit kaybetme diyoruz. O zaman diyoruz ki siz mesela yüzü çok sarktıysa bir ameliyat yapılır, oturtulur. Belli oranda lift etkisi oluşturulduktan sonra eğer gerekirse dolgu, botoks anlamda desteklerimizi ondan sonra yapıyoruz.
Hımm.
Çünkü Oraya yaptığınız bir dolgu veya bir botoks ameliyat yaptıracaksa hasta kısa süre sonra ameliyatı yapacak cerrah da yanıltır.
Yanıltır.
Acaba ne düzeyde diye.
Evet.
O yüzden tamamen hastanın durumuna bakıyoruz. Saçta da öyle. Ekimlik mi tedavilik mi ona bakıyoruz. Eğer ekimlikse tedavi bir fayda sağlamayacaksa diyoruz ki tedavisi mutlu etmez, ekim eder. Veya aynı şekilde ekimli durumda değilseniz sizin yapmanız gereken şey tedavi şeklinde yönlendiriyoruz.
Saçta hocam mesela hani erkeklerde saç ekiliyor çünkü kellik oluyor ama kadınlar için de mesela çok az saçım var benim. Ben daha gür istiyorum. Bunun için de bir şey yapılıyor mu?
Onlar için işte tedaviler devreye giriyor. Tabii ki altta yatan bir sebep var mı yok mu diye ayrıntılı bir kan analizi de yapıyoruz.
Hı.
Kullandığı ürünlerle bir sıkıntı var mı yok mu diye, beslenmesi kötü mü değil mi diye. Bununla beraber destekleyici tedaviler yapıyoruz. Mesela bunda da saç ekimi bir işe yaramaz. Kişinin saçı var, zayıflamış, güçsüz. Ben her zaman söylerim, ekim saça bir sağlık anlamda bir katkısı yok. Tamamen dolu yerden boş yere transferdir.
Hı hı.
Ama tedavi ise saç sağlığı için yapılan bir şey. Orada ayrımı iyi yaptığınız zaman daha iyi olur. Bazı hastalarda hem ekim hem tedavi gerekiyor. O zaman kombine yaklaşımlar içerisine giriyoruz.
Hani siz yani daha çok birazcık anladığım kadarıyla her şeyin ilk başta konuşmanıza başladığımızda birazcık doğallıktan yanasınız. Yani botoksta da, dolguda da, saçın miktarında da hani mümkün olduğunca doğala yakını yakalamaya çalışmamız gerektiğini düşünüyorsunuz.
Kesinlikle.
Mesela Sema şey oluyor mu? Sen mesela böyle kadınlarda bu daha acımasız olabiliyor bazen.
Ne?
Gördüğünüz zaman şey diyor musunuz mesela arkadaşlar arasında yani botoksunu çok fazla yapmış, kaçırmış ya da dolgusunu.
Çok, çok.
Mesela arkadan dedikodu yapıyor musunuz arada böyle arkadaşlarınızla?
Her zaman.
Her zaman.
Yapmazlar mı?
<laughs> Her zaman.
Yok şimdi ya aslında güzel olan birisi çok yapmış yapmış geliyor ya.
Evet.
O konuşuluyor hakikaten. Çünkü ben onun güzel olduğunu biliyorum ya. O yüzden bana çok şey geliyor ama diyorum ki bazen de ay diyorum sadece diyorum şu kaşın biraz hani gözleri mesela böyle aşağı doğru diyelim. Biraz şöyle olsa ne kadar güzel kız olur diyorum ama biraz.
Biraz.
Hocamın söylediği gibi yani aslında hiçbir şeye ihtiyacın yokken birden her tarafını yaptırdığın zaman da olmuyor.
Gibi. Aynen.
Çünkü herkes aynı oluyor. Genelde şey oluyordur hocam. İşte Adriana Lima fotoğrafını alıp ay beni bunun gibi yapın diyenler.
Oo, çok.
Oluyor mu
Çok çok oluyor,
Ama
hocam sizde de?
oluyor, oluyor, oluyor.
senden o çıkmıyor. Çıkmaz senden o. Yani öyle bir şey değil.
Çıkmaz, bir de kendi malzemenin en güzeli olmaya çalış.
Evet.
Yani öbür türlü ben tutup bir Brad Pitt gibi veya bir başka bir üst düzey bir George Clooney gibi hani olmaya çalışamam. Yani kumaşın neyse kumaşın, çünkü var öyle ameliyatlar, görmüşsünüzdür Instagram'da veya işte basında.
Evet. Çok sonuçları çok kötü ama.
İşte Angelina Jolie'ye benzemek için bir seri ameliyata girmiş ama hakikaten artık sadece ruhu olduğunu
Evet. Şeytan gibi olmuş. <laughs>
Şebek diyecektim ben de.
görüyorsunuz. Canlı biri ama dışarıda bir şey kalmamış.
Evet.
Yani o tür şeylere girmemek gerekiyor. Hastamıza diyoruz ki siz böyle olamazsınız ama şöyle olabilirsiniz. Çünkü öbür türlü evet olursunuz dediğin zaman olmadığında daha da mutsuz olur ve o da gerçek dışı <coughs> bir yaklaşım olur.
Şimdi mesela işte elmacık kemikleri çok önemli falan diyorlar ama belki de bende olmayacak bir şey elmacık kemiği. Yani yapsam kötü duracak ya da işte çok büyük dudaklar. Çok büyük dudakların güzel durduğu kendinden öyle olanlar var. Bazen güzel duruyor ama bazısında da çok komik duruyor. Biz de
Evet.
Çok komik duruyor.
bunların dedikodusunu yapıyoruz. Siz yapmıyor musunuz?
Yapıyorum. Biz daha farklı yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Erkeklerinki biraz daha farklı.
Ama erkeklerde de dedikodu yapıyor tabii ki.
Tabii ki.
Bir de yüze baktığınız zaman gerçekten eğer o yüzün narin, dudaklar böyle. Yani çok alakasız bir durum oluyor.
Evet, o narinliği de bozuyor.
Yok yok. Yani konuştuğunuz zaman bir kişinin sadece dudağını görüyorsanız sıkıntı vardır.
Herkese de her şey yakışmıyor bu arada.
Yakışmıyor.
Öyle bir şey var. Mesela ben bir kere kirpik yaptırdım.
Evet.
Allah korusun öyle bir şey olamaz yani. Demek ki bana kirpik yakışmıyor ama moda uzun kirpik. Ama moda bana yakışmıyor.
Evet.
Öyle bir şey bu.
Belki de bir uzmandan görüş almak daha önemli. Çünkü onlar devamlı uyguluyorlar ve hani sonuçların ne olacağını senin daha iyi bilirler.
Tabii ki.
O zaman da hocalarımıza başvurmak gerekiyor. Hocam medikal estetikteki son gelişme sizce ne? Hani veya ne uygulanmaya başlandı? Kombine tedavileri ben çok fazla görüyorum medikal estetikte. Botoks <laughs> üzerine dolgu, ondan sonra mezoterapi vesaire gibi. Siz mesela en çok şu alanı ben daha çok uyguluyorum hastalarıma. Mesela kırışık tedavisinde, anti-aging tedavilerinde ne uyguluyorsunuz hastalarınıza?
Evet. Şimdi şöyle, hastaların en çok tercih ettiği şey aslında botoks. Çünkü botoksun etkisi çok hızlı başlıyor ve şöyle, botoks aslında bir nasıl söyleyeyim, yaşla alakalı bir durum değil bu. Mesela burada bir mimik yapıyorsanız, kızma eylemini çok gerçekleştiriyorsanız veya şaşkınlık ifadesi çok varsa o kaşta o kırışıklık aslında yaştan dolayı değil, tamamen o kastan aşırı kullanılmasıyla beraber oluşan bir durum.
Hı hı.
Bu sefer onu yapmanız gerekiyor ve en çok yapılan bu. Ama doğallık dedik, evet, bunun dışında şöyle bir durum da var. Botokstan, dolgudan bahsediyoruz ama hastamıza da şunu söylüyoruz, kumaşı da unutmamak lazım. Yani anti-aging uygulamalar, bu mezoterapi olur, kolajen aşısı olur, vampir PRP dediğimiz uygulamalar olur. Bunları kombine bir şekilde yapalım. Çünkü cildin ihtiyacı olan şeyleri kattığınız zaman ileride zaten rutine bindirdiğiniz botoks ve dolguyu yaptırınca kumaş ne kadar kaliteliyse o kadar iyi sonuç görür. Hasta bazen geliyor mesela, ciddi kırışıklığı yok ama ince ince kırışıklıklar başlamış. Diyoruz ki mesela şuradaki bölgedeki kırışıklıklar tutup botoks yapamıyoruz. Yaptığımız zaman yüz ifadesi değişir. O zaman anti-aging uygulamalar devreye giriyor. Diyoruz ki cildin yapısına uygun, eğer kuruysa şu maddeyi de koyalım. Eğer şu eksiklik varsa bununla kişiye özel karışımları yapıyoruz. Her geldiği seansta değiştire değiştire yapıyoruz ve cilt o desteği almış oluyor. Hem bağ dokusunu da güçlendirmiş oluyorsunuz. Hem yaşlanmayı da geciktirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla diyoruz ki en önemli şey yaklaşımımız medikal estetikte anti-aging uygulamalar artı küçük dokunuşlar. Aslında iki şey var. İki başlıkta toplayabiliriz.
Hı hı.
Küçük dokunuşlar ve anti-aging. Anti-aging için yaptığımız kumaşı korumak, küçük dokunuşlar ise dolgu, botokstur, askılama gibi işlemler.
Peki hocam mesela bir şey kafama takıldı. Şimdi siz deri altına yaptığınız enjeksiyonlarla vitaminler, mezoterapi vesaireyi destekliyorsunuz.
Hı hı.
Peki hastalara şu anda bizi dinleyenler için, izleyenler için de şöyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Evet.
Örneğin şunları yerseniz deriniz, cildiniz çok daha iyi olur.
İşte vücudu içten de desteklemek adına söylüyorum.
Evet.
Şunları yememeniz daha iyi olur, şunları yemeniz daha iyi olur. Cilt bunun faydasıdır, bu zararlıdır gibi önerileriniz var mı bize?
Ya en önemli şey burada ilk önce yaşam tarzı olarak uyku çok önemli kesinlikle.
Hı hı.
Suyu aşırı içmek çok önemli. Aşırı derken kilosuna göre hesaplamasını yapıp ölçecek, içecek. Onun dışında stresten uzak kalacak. Bu çok çok önemli.
<chuckles> Tabii.
Yani tabii <chuckles> bu çağımızda ne kadar yapabiliyorsa, becerebiliyorsa.
Evet.
Hı hı.
Bundan ayrıca şu, glukoz. Şimdi biz yaşlanma ne oluyor? Kolajen azalmasıyla beraber başlıyor. Kolajen azaldıkça yaşlanma belirtileri daha çok artıyor. Glukoz yani şeker kolajeni parçalayan, yıkan en önemli madde.
Hımm.
Dolayısıyla siz ondan ne kadar uzak kalırsanız gençlik için, anti-aging için ciddi bir avantaj sağlamış olursunuz. Onun dışında tabii ki beslenmeniz koyu yeşil yapraklı besinler olsun, yani tamamen sebze, meyve üzerine, meyve derken tabii ki meyve de tutup akşam yememek lazım. O biraz daha ayrı bir konu.
Hı hı.
Bu konu üzerinde bu çerçevede hareket ederse rahat eder insanlar. Yani kolajenin etrafında dönecek şekilde yaklaşmak gerekiyor.
Destekleyecek.
Eğer bunu da çok yapamıyorsa kişi dikkat etmesi dışında ek kolajen tozları, solüsyonları veya tabletleri alıp da kullanabilir.
Evet, şu an çok moda.
Evet.
Evet. O zaman cilt içinde yine bu glikoz karşımıza çıktı. Yani
Kesinlikle.
Ben hayatta hiçbir şekilde
şekeri yine
Düşünün.
kaç yıldır
yemiyorsun.
Bravo.
adada bile düşünün işte ödül baklava adada Survivor'da bile yemedim.
Tatlı da mı yemiyorsun Sema? Ha. Şaka yapıyorsun.
Hiçbir şekilde, hiçbir
Ben yerim.
Ya o şartlarda yemeyen burada hiç yemez.
mümkün değil. Mümkün değil.
O
<chuckles>
Hiç
zor şartlar.
Asla.
Allah Allah, çok ilginç Sema o da. Aç kalacağım, şeker yemeyeceğim.
O zaten şöyle yapanlar
Düşün.
Gömerim şekeri o anda.
da olmuş. Ben denemedim de birkaç ay tamamen şekerden uzak sıfır bıraktığınız zaman vücutta farklı farklı ağrılar mağrılar hissetmeye başlıyormuşsunuz. Öyle duydum, tam emin değilim ama çünkü onu almamaya başladığınız zaman vücut yavaş yavaş bir onu istiyor gibi durumlara giriyormuş. Öyle bir zehir yani aslında baktığında en tatlı zehirdir derler ya bunu.
<chuckles> En tatlı zehir,
Evet,
Gerçekten öyle.
evet.
en tatlı zehir.
Ondan uzak kalmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir de stresten. <chuckles> Onu düşünüyorum,
Stresten.
Bir de stresten, evet.
düşünüyorum, bulamıyorum. Onu nasıl olacak acaba?
Yani stresten de bir izole bir hayat kurmamız gerekiyor. Etrafımızdaki insanlar.
Çok da zor değil aslında da işte biz daha daha daha
Kesinlikle değil.
Ya bir defa aynen.
daha iyi araba, daha iyi ev, daha daha diye çok enteresan.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben hep söylüyorum bunu. Burada da söyleyeyim konumuz olmasa bile. Kullandığınızdan fazlasını biriktirmek tamamen hamallıktır. Başka bir şey değil.
Evet.
Siz harcadığınız kadar zenginsiniz.
Konumuz değil hocam. Yaşamın sesi burası. Her şey var yani.
Yaşamın sesi, evet aynen öyle.
Aynen öyle.
Her şey var.
Aynen öyle.
Bence çok önemli. Hani hep vardır ya, ben yaşlanınca şurada yaşayacağım, burada yaşayacağım. O saatten sonra orada yaşasan da mezarın altında da o şekilde yatabilirsin zaten.
Evet.
Ama önemli olan sen 40 yaşında bahçeli bir evde, bir ormanda sevdiğin insanla yaşayabiliyor musun? Asıl ömrün o kadar güzel olur ki uzun uzun yaşamak istersin ya.
Evet tabii.
Kesinlikle.
Ama doymuyoruz. Hep böyle yaşlanınca yaşlanınca.
Evet, doymuyoruz evet. Hep erteleme.
Evet ama yaşlandıktan sonra yapmanın ne anlamı
Evet.
Bir
Yok,
var ki bunun?
koşturma içindeyiz ama nereye gittiğimizi bilmeden.
hiçbir anlamı yok. Bilmiyoruz evet maalesef. Hele İstanbul gibi şehirde daha da zor.
Yani yazık değil mi? Ay ben hep neyi düşünüyorum biliyor musun? Mesela o güzel dişleri yapıyorsunuz ya.
Evet.
O adam da ölüyor ya, yazık mezarın altında.
O Böyle gidiyor.
<laughs> O dişlerle evet.
O kadar para ödemişken, o parayı başka bir yerde yemesi varken
Çok üzülüyorum. <chuckles>
Bayağı da
filan diye.
Hayır, o dişle yani
bakımlıymış falan diyor. <chuckles>
Yok yok, çok da pahalı değil Sema.
yazık değil mi hani mezarda?
O kadar da değil. Sen de geldin sonuçta.
Hayır, pahalıdan değil.
O kadar.
Kıyamıyorum o dişlerin mezarın altında olmasına kıyamıyorum.
Heh. Sen de şimdi beni şey yapma, çok pahalı doktor filan deyip de piyasamı kesme.
<laughs> Ay, olur mu? Hayır.
<laughs>
Hiç öyle değil. Hiç hiç. Kıyamıyorum ya. Mesela hayata bakışımda da benim o var. Hani küçük, Allah korusun genç insanlar öldüğü zaman ya o güzellik nasıl mezarın altında şimdi gibi böyle bir şeyim var benim.
Evet, kesinlikle.
Tabii insan da üzülüyor öyle gördüğü zaman.
Evet. O yüzden güzel olan hiçbir şeyin toprağın altında olmasını sevmiyorum. O yüzden o dişler falan böyle düşünsene. Hani bütün beden yok olmuş, o güzelim dişler toprak altında falan.
Hala duruyor.
O
<chuckles>
Ne kadar önemli bir branşta çalışıyorum.
kadar da emek vermiştim falan diyor.
Kullanılabilir. <chuckles>
<laughs> Şu an kendimi çok iyi hissettim.
Şeyler var bu arada, çok saçma bir şey söyleyeceğim ama.
Yaptığım hiçbir şey boşuna gitmiyor.
<chuckles> Çok saçma, alakasız bir şey söyleyeceğim ama mesela kemiklere yine platinler konuluyor ya.
Toprak altında bile değerli. Altın gibi adamım.
Mezarlarda onu çalanlar varmış ya.
Evet.
Platin.
Öyle bir sektör de mi var?
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi
Yani dişler için
Evet.
ya?
de vardı ama altın dişler için var diye duymuştum ben. Yıllar önce haberlere düşmüştü.
Altın dişler için var. Ben onların hikayelerini izledim. Gerçekten ciddi anlamda kazıyorlar. Geceleyin girip mezarı.
Ay Allah'ım ya.
Hatta çok yakın zamanda bir Vehbi Koç'un muydu? Birisinin mezarıyla ilgili bir teşebbüste de bulunmuşlar diye hatırlıyorum öyle bir şey.
Ay Allah'ım ya.
Çok ilginç. Ne bulmayı şey yapıyorlar, amaçlıyorlar açıkçası bilmiyorum.
Bazen değişik bir yaklaşım, evet.
Ama Sema sayesinde bugün bu videonun üstüne lütfen benim adıma altın harflerle, altın dişlerle de olmasa da altın harflerle kendimi çok iyi hissettim Sema, iyi ki varsın.
<laughs> Ya ama bunlar yani hayatın içinde olan şeyler.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok çok önemli. Çünkü dişleriniz güzel olduğu zaman rahat gülüyorsunuz. Güldüğünüz zaman özgüveniniz daha iyi oluyor.
Evet evet, mutlu oluyor. Ya özgür özgür, evet.
Karşıya verdiğiniz imaj da daha farklı oluyor.
Özgür oluyorsun.
Öbür türlü gizliyorsunuz.
Az önce Burak gösterdi bana şimdi birkaç tane hastasının öncesine bakıyorsun, sonrasına bakıyorsun, inanılmaz bir şey olmuş. Yani üzüldüm, hani o kadar zaman öyle durmasına üzüldüm ben. O kadar zaman. Burak'la yeni tanışmış.
Yani çok değişiyor.
<chuckles>
Geçen kuzenimle yemek yiyorduk. Alakasız sert bir şey dedi. Pat diye dolgun düşüyor. <chuckles> Şimdi ön dişli de olunca gülemiyorsun, konuşamıyorsun. Bu şekilde konuşuyorsun.
<chuckles> Sürekli.
Gülmeyi hakikaten çok zorluyor.
<chuckles>
Basit gibi görünüyor belki. Hani küçük bir alan gibi görünüyor ama çok çok etkiliyor.
Olur mu? Hiç de
Evet,
Çünkü her anda,
değil.
evet.
her konuştuğumuzda, güldüğümüzde kesinlikle öyle.
Estetiğin her hali güzel hocam. Bence öyle yani.
Zaten estetik diş diye bir şey de alan da var biliyorsunuz ve onu da yapıyorsunuz.
Evet, evet. Hatta Türkiye burada, yani biliyorsunuz siz dediniz ya, Türkiye zaten hem fiyat politikası olarak bayağı ucuza geliyor hem de çok tecrübeli hekimlerimiz var sizler gibi. O yüzden çok başarılı hünerli ellerde çok mucizevi işler çıkıyor. Dişte de öyle, estetiğin diğer alanları, plastik cerrahlarımız hepsi öyle. Gerçekten iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
<laughs> Çok teşekkürler.
Siz de iyi ki varsınız.
Hocam bir şey soracağım. Mezoterapi ile ilgili ve PRP ile ilgili son sorum olarak bunu sorayım.
Tabii ki.
Çünkü çok içimde kaldı Sema. Bana müsaade et.
Tamam, tamam. <laughs> Tamam.
Mezoterapi ve PRP ile ilgili hep bir muamma vardı. Yani bunlar gerçekten insanın işte PRP'de kanından alınıyor, bir santrifüjden geçiyor vesaire gibi. Bunlar gerçekten ciltte belli bir süre sonra tekrar yapılması gerekiyor. Bunu nereye kadar yaptıracağız?
Hı. Evet.
Mezoterapiyi nereye kadar yaptırabiliriz gibi gençleştirme, anti-aging ile alakalı. Ben de birkaç kez mezoterapi yaptırdım saçıma.
Hı hı. Evet.
Özellikle bu saç dökülmesinde PRP, mezoterapi ya da diğer uygulamaları tavsiye ediyor musunuz? Siz kendiniz uyguluyor musunuz?
Evet, tavsiye ediyoruz, uyguluyorum da. Şöyle, mezoterapi saç için gerekli olan, yüzde de uyguluyoruz tabii ki. Cilt için, saçlı deri için, yüz için gerekli olan vitaminlerden, amino asitlerden oluşan bir karışım aslında. Bunlar da belli aralıklarla gerekiyor. Çünkü sizin kan dolaşımınız ne kadar iyi olursa olsun, bazen o kan dolaşımınız iyi olmadığı zaman siz aldığınız besinler işte mideye gidiyor. Daha sonra işte sindirim olayına geçtikten sonra karaciğere işte faydalılar ayırt ediliyor. Faydalı olanlar geldiği zaman buraya, buradaki kılcal damarlar, buradaki kan dolaşımı ne kadar iyiyse onlardan yararlanım o düzeyde oluyor. Ama siz bunu mezoterapiyle ne yapıyorsunuz? Direkt adrese teslim yapıyorsunuz. Bütün bu aşamaları ortadan kaldırarak oraya ulaştırmış oluyorsunuz. Bu yönüyle biz hastanede diyoruz ki başladığımız zaman yüz için mesela 3 seanslık uygulamayla başlıyoruz. 2 haftada bir olacak şekilde. Sonrasında diyoruz ki 3 ay geçirmeyecek şekilde arada bir gelin destekleyin.
Hı hı.
Çünkü zamana karşı yarışıyoruz ve anti-aging için yapmamız gereken şeyler çok önemli. Çünkü yer çekimine karşı da bir mücadele içindeyiz ve pozisyonumuz da bu şekilde.
Hı hı.
Hani yatay pozisyonda olsa belki yer çekiminden daha az etkileneceğiz bu açıdan.
Evet.
Saç için ise biraz daha çoklu seans şeklinde yapıyoruz. <coughs> Genelde 8 ve 10 seans şeklinde yapıyoruz. İlk seansları haftada bir, sonradan 2 haftada bir, sonra duruma göre ayda bir, 3 ayda bir gibi artırarak yapıyoruz ama belirli aralıklarla mesela hastamıza diyelim ki 10 seanslık bir tedavi yaptık, bitirdik. Haftada bir ve 2 haftada bir olacak şekilde. Bitirdikten sonra diyoruz ki hastamıza 3 aylık periyotlara geçmeyecek şekilde arada bir gelin. Bir mezoterapinizi yapalım gidin. Bu ayda bir de olabilir, 2 ayda bir de olabilir, 3 ayda bir de. Ama maksimum süre 3 ayı geçmeyecek şekilde gelin diyoruz. Çünkü desteklememiz gerekiyor ve oranın beslenmesi için ara ara dışarıdan takviye gerekiyor. Aralık bu olsa yeterli.
Hmm.
PRP'de de kullanılan PRP kiti çok önemli. Gerçekten normal bir kan tüpü mü, tahlil için kullanılan bir tüpü de alıp kan koyarsanız, çevirseniz orada PRP elde etmişsiniz gibi bir görüntü elde edebilirsiniz ama o PRP değildir. Dolayısıyla siz özellikle PRP için üretilen kitleri kullanıp yapmanız lazım. Peki kanı alıyoruz, niye kanı uygulamıyoruz da diyerek bir işlemden geçiyoruz. Çünkü normal kanda elde edilen, biz aslında PRP yapmamızın sebebi büyüme faktörlerinden konsantre bir sıvıyı oraya enjeksiyon şeklinde uygulamaktır. Normal PRP'de baktığınız zamanki Trombosit oranıyla santrifüje edildikten sonra, konsantre edildikten sonraki büyüme faktörü oranı arasında konsantre edildiği için daha yüksek oranda <coughs> elde ediyoruz. Trombosit de yine öyle. Dolayısıyla bunu enjeksiyon şeklinde uyguladığımız zaman orada bir rejeneratif bir olay başlıyor ve trombositler de orada bir onarım süreci başlatarak saçlı deri ise saçlı deriye destek, yüzse yüze destek şeklinde işe yarıyor.
Hmm.
Burada
Daha kısa yoldan aslında daha çabuk vücudu beslemek, saçı, cildi
daha kısa yoldan ve daha, evet, ve
Evet.
beslemek.
doğal bir yöntem.
Evet.
Kişi eğer bazı hastalar mezoterapi falan istemiyor, hiçbir şey istemiyor. Diyor ki benden olan bir şeyi kullanayım ya bir otolog bir işlem.
Evet.
Tabii ki bu otolog derken biz saçlı deri için uyguladığımız otolog mikrograf dediğimiz uygulama da var. O tamamen doku alınarak yapılıyor. PRP'de ise kan alınarak yapılıyor. Otolog mikrografte ise saçlı deri buradan jiletle 1-1,5 santim hafif tıraşlıyoruz. Oradan doku alıyoruz. Aldığımız dokudan elde edilen hücrelerden kullanılan hem büyüme faktörleri var hem progenitör hücreler var. Bu PRP'den daha üst bir sistem.
Hmm. Bu daha değişik bir sistemmiş gerçekten.
Daha üst. Aynen, aynen.
Hocam çok keyifli gerçekten sizinle sohbet
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
etmek. Bir daha bekliyoruz.
Yine çok güzeldi.
<laughs> Teşekkürler.
<chuckles>
Çok hızlı geçiyor. Yani bıraksak bir saat, 2 saatte konuşuruz vallahi.
Evet. Evet, biz devam ederiz hocam.
Evet.
Biz programı kapatalım, devam edelim.
Tamamdır.
Yaşamın Sesi'nden bu hafta da bu kadar. Yine sizi daha güzel yapabilmek için sizi en güzel yapabilecek hocalarımızdan birisini getirdik. Bu zaten hep burada. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.